Şimdi bağımlılık diyoruz sevgili seyirciler ama bir de bilen bir insan olarak, bir e, biraz da bilim insanı olarak neler söylenecek ona bakmak lazım. O gözle bakmak lazım. E, Doktor Burcu Bostancıoğlu ile birlikteyiz. Efendim, sizin bakış açınız nedir her türlü bağımlılığa?
Şimdi e, önce şunun altını çizelim. Aslında mümkün olduğu kadar bağımlılık, uyuşturucu, madde bağımlılığı gibi ki terimleri biz kullanmamaya çalışma, çalışmalıyız daha doğrusu.
Hı hı.
Çünkü Dünya Sağlık Örgütü e, yaklaşık bir buçuk yıl önce bağımlılığı bir beyin hastalığı olarak kabul etti.
Hı hı.
Ve bunu böyle dünyaya duyurdu. E, tabii biz belki böyle daha e, halk tarafından bilinir olduğu için bağımlılık diyoruz ama bizim önce mücadeleye bu kelimeyi daha az kullanıp beyin hastalığı kelimesini daha çok telaffuz ederek başlamamız gerekiyor. Çünkü bağımlılık bir beyin hastalığı. Yani vücuda alınan, beyni tetikleyen işte madde, sigara, bunların içine hepsi giriyor. Veya davranış bağımlılığı dediğimiz kumar. Yani beyin neyden zevk alıyorsa, zevk alma noktasında neyde temas ediyorsa işte o bağımlılık yaratmaya başlıyor. Ve beyin,
Bu, buna sosyal medyada dahil mi?
sosyal medya zaten şu an en güçlü bağımlılıklardan bir tanesi maalesef.
Evet.
Özellikle çocuklarımızın ve gençlerimizin içine düştüğü büyük bir tuzak.
Peki ne yapmamız lazım? Şimdi farkındayız, her şeyi farkındayız. Yani bunun bir yanlış olduğunu, hayatımızı etkilediğini, aile hayatımıza kadar etkilediğini biliyoruz ama çözüm mü üretemiyoruz?
Şimdi eğer sosyal medya bağımlılığından ve telefon bağımlılığına girersek, hani oradan bu tarafa doğru dönmek istiyorum. Şunu söyleyebilirim. Bugün iki yaşındaki bebeklerin, çocukların eline telefon veriliyor. Sırf anne veya baba işini yapabilsin, o an kendini de oyalayabilsin bebek ya da yemek yedirebilsin, su içirebilirsin gibi bir takım davranışları şekillendirebilmek için telefon kullanılıyor. Biz iki yaşında bebeğin, çocuğun eline telefon veriyoruz. Önce bence ilgi noktalarının bebeğimizi, çocuğumuzun nasıl sevgiyle şekillendirebiliriz? Nasıl aslında zaman ayırabiliriz? Bizler de sosyal medyadan bu, bu anlamda nasıl uzak durabiliriz? Bununla başlamamız gerekiyor. Çünkü siz sevgiyi, ilgiyi kestiğiniz zaman o sevgiyi, ilgiyi nerede bulacağını doğru yöneliyor.
Evet.
Buradan madde bağımlılığına girersek zaten temelinde sevgisizlik, ilgisizlik ve ait olamama duygusunu hissedememe yatıyor.
O zaman şuna, sizin söylediklerinize şöyle de katkıda bulunalım. Ee, hani anne babalar benim çocuğum giriyor, YouTube'dan bak bunu yapıyor, işte şuraya giriyor, buraya çıkıyor, bunu biliyor falan diyor ama burada çocuğun e, akıllılık durumu söz konusu değil, anne babanın kalitesi biraz sorgulanmalı değil mi?
Yani maalesef hani bu eline telefonu ne amaçla verdiğinize bağlı. Salt bir araştırma için, kendini geliştirmek içinse elbette, ama onun dışında yanlış sitelere girmek veya işte çok fazla içinde vakit geçirmek, e, elbette ki ben çok da beyni geliştirdiği noktasında hemfikir olamayacağım.
Evet.
O zaman aile olarak bizlere, ebeveynlere çok önemli görevler düşüyor temelde.
Evet, sosyal medyalarımızı, telefonlarımızı elimize alacağımıza, böyle bir örnek olacağımıza her gün bir saat telefonları kenara koyup bir saat sohbet edip bir saatin yarım saati de e, telefon dışında bir şeyle ilgilenmek ki bunlardan en önemlisi okumak. Bir kitap okuduğunu görürlerse çocuklar ailelerinin zaten bu böyle böyle alışkanlık haline gelecek. O zaman biz kitap bağımlılığını alışkanlık haline getirmiş olacağız.
Evet. Burcu Hanım, en önemlisi şunu kazanmamız gerekiyor tekrardan. Hani şu iki nokta üst üste parantez kapatıp da gülme alışkanlığımızdan sıyrılıp birbirimizin gözünün içine bakarak gülme alışkanlığımızı tekrar kazanmamız gerekiyor, değil mi?
Evet. Öyle konuşmak. Evet. Kesinlikle aynı fikirdeyim. Doğru söylüyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve şimdi de e, işin biraz da siyasi ayağının bizim kampanyamıza bakış açısına bakacağız. İYİ Parti İzmir İl Başkanımız Sinan Bezircilioğlu ile birlikteyiz. Doğru telaffuz ettim değil mi başkanım?
Doğrudur, doğrudur. Biraz zor bir soyadımız var.
Affedin lütfen.
<laughs> İyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz çok şükür.
Biz aslında sizi burada gördük, sizleri e, burada gördük. Yerel bir siyasetçi olarak mutlu olduk açıkçası. Çok teşekkürler öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Çok hassas olduğumuz bir konuyla ilgili her platformda, her ortamda olmaya çalışıyoruz. Hepimizin evladı var. Ülkemizin gençleri var. Ülkemizin en önemli beka sorunlarından birisi uyuşturucu ve uyuşturucuyla mücadele. Bununla ilgili de hem şahsen hem de temsil ettiğim partimiz, parti cenahımız adına elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz. Çok önemsiyoruz.
Peki nedir efendim? Mücadele ediyoruz diyoruz. Herkes bir şey yapmak için evet düşünüyor ama ortaya neler konuluyor? Siyasetçi olarak soruyorum size.
Şimdi mesela kendi bünyemizde biz uyuşturucuyla mücadele komisyonumuzu daha önce hayata geçirmiştik. Sayın Burcu Bostancıoğlu bugün söyleşide olacak.
Hı hı. Onunla da evet yaptık röportajımızı.
E, o bizim komisyon başkanımız. Yine bu dönemde yine o komisyonu hareketlendireceğiz. Onun dışında ben e, şahsen de başka bulunduğum platformlarda, mesela İzmir Spor Kulüpleri Birliği Vakfı'nda yönetim kurulu üyesiyim. Daha önce Altınordu Spor Kulübü'nün başkanlığını yapıyordum il başkanı olmadan. En iyi narkotik polis annedir sloganıyla çok güzel bir kampanya yaptık. Stadyumlara astık. Zaten burada iş e, anne de bitiyor. Tabii ki babalar da önemli figür ama annelere çok iş düşüyor.
Evet.
Gençlerimizle ilgili e, nasıl diyeyim, normal dışı davranışlar, hareketler, gayri e, farklı durumlar olduğunda ilk fark edecek kişi annedir. Annenin özeni, annenin ihtimamı farklıdır. E, biz bunu en basit çekirdek aileden ele alıp e, toplumsal seviyeye kadar her toplumun her seviyesinde, her katmanında ele alınması gerektiğini düşünüyoruz. Hep beraber de e, bu mücadeleye devam edeceğiz. Maalesef yaşı bu işin çok düştü. Okulların kapısına kadar geldi ve e, dediğim gibi hani gerçekten bize Ee, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi fikri hür, vicdanı hür nesiller gerekiyor. Ama bu bir, bir, bir dimalarımızı, fikirlerimizi, beynimizi uyuşturan bu zehirle bizim mücadele etmemiz çok önemli. Çünkü gençlerimizi korumamız lazım. Neden beka sorunu diyorum? Çünkü gençlerimiz Türkiye'nin geleceği. Gençlerimizde oluşabilecek bu zafiyet ya da bu zayıflık, bu sıkıntı ileride Türkiye'nin geleceğini de etkileyecek. Türkiye'nin bekasını da etkileyecek. Bu yüzden bu konuyu çok önemsiyoruz. Hep altını çizmeye çalışıyoruz.
Şimdi emniyet teşkilatına bakacak olursak da herkesin, her çocuğumuzun başına bir polis dikemeyeceğimize göre anne baba olarak, toplum ebeveynleri olarak bizlere çok önemli görevler düşüyor.
Anne baba, tabii. Tabii. Yani anne babalar çok yormadan, sıkmadan çocukları, çünkü zamane çocukları da zor. Ama e, dikkat, dikkatli bir şekilde yormadan, hani e, tabiri caizse çaktırmadan, çaktırmadan çocukları takip alması almamız gerekiyor hepimizin aynı şekilde ve e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, gençlerimizi koruyabildiğimiz ölçüde bu iş zaten e, bu işin pazarı da piyasası da pazarı da piyasası da kalmaz. Bu işin tacirleri de bu işten umudu kestikten sonra toplum daha bir rahata kavuşur diye düşünüyorum ama bunu dediğim gibi öncelikle hayata yeni atılan gençlerimiz bazında buna çok dikkat etmemiz gerekiyor.
İşte siyasetçiler olarak sağ sol kavramı gözetmeksizin herkesin bu konuda hemfikir olması gerekiyor.
Tabii ki. Tabii tabii tabii. Sağ sol kalmadı artık. Şu an hepimizin ortak paydası vatanseverlik, bu vatan, bu vatanın geleceği, bu milletin geleceği, ya o da zaten gençlerimiz.
Gençlerimiz geleceğimiz. Evet.
Önem, en önemli e, insan kaynağımız, en önemli hazinemiz de gençlerimiz. Gençlerimize sahip çıkmamız gerekiyor.
Başkanım çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. İyi yayınlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Şimdi bu gecede, önemli gecede röportajlarımız devam edecek. Yoğunluk başlamadan biz istedik ki bizden bir arkadaşımıza da mikrofon tutalım. Programcı bir arkadaşımız Yadigar Şenöz'le beraberiz. Yadigar Hanım, bu gecede yine sizinle birlikte sırt sırta, omuz omuza verdik. Güzel bir amaç için buradayız. Neler söyleyeceksiniz?
İndigoTV ekibi olarak e, gerçekten çok güzel bir sosyal sorumluluk projesi e, düzenlendi. E, umarım e, hepimiz için faydalı olur. E, hepinizin, gelen herkesin desteği için çok teşekkür ediyorum. Ben de burada kendi adıma katkıda bulunduğum için çok mutluyum. Herkese sevgiler.
Şimdi baktığımızda her türlü bağımlılıktan kurtulmamız geleceğimizi şekillendirecek bir kavram, değil mi?
Evet, aynen öyle. Ama işte herkes ne yazık ki bilincinde değil. Hani e, bir sosyal sorumluluk projesi geliştirdik, e, tasarladık falan ama insanlar ne- nedense bilmiyorum. E, bağımlılık deyince sadece madde bağımlılığı akla geliyor.
Evet, algılıyorlar.
Aslında bağımlılıktan kastımız sadece bu değil. Keşke bu algıyı tam olarak oluşturabilsek toplum olarak diye düşünüyorum. Amacımız da o zaten.
Kesinlikle. Attığımız adım inşallah koşar adımlara dönüşsün gelecek için.
Aynen öyle. İnşallah. İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ve şimdi de Geleceğim Ol Derneği Başkanı Sayın Serdar Yavaşoğlu ile birlikteyiz. Biz e, bu adımı atarken, e, bağımlılığa dur de adımını atarken geleceğimizi düşündük. Sanırım sizinle biraz da amaçlarımızda bir ortak paydamız var, değil mi?
Evet, var. Var var tabii. Zaten yani isim konusunda da düşünürken işte biz de Geleceğim Ol onun için düşündük. Yalnız yaşayan kadınları, kız çocuklarını okutuyoruz. Onlara burs veriyoruz, dersler veriyoruz, sosyalleşmeleri için projeler hazırlıyoruz. Onun için çocukların geleceği önemli. Biz eğitim yönünde daha çok e, onların gelişmeleri ama sizin yaptığınızda çok daha şey önemli. Yani toplumda e, kaybolmaya yüz tutan çocukları tekrar hayata döndürmek. E, bu çok önemli. Maalesef bu da Türkiye'de çok fazla arttı. E, bunun önlenmesi ve toparlanması lazım. Onun için e, şey önemli, yapılan çalışmalar çok önemli.
Evet, sizin yaptıklarınız kadar bunların duyurulması, halka iletilmesi de önemli.
Tabii. Önemli tabii ki canım. Yani bununla ilgili biz eminim dernekte beraberce seminer de yapacağız. Yani o öğrencilerin velilerine, anneleri bilinçlendirmek için, çocuklarına sahip çıkmaları için böyle bir eğitim çalışması da yapacağız. Konuştuk zaten.
Yani birçok daha projeye imza atacağız sizinle birlikte.
Var var. Pro- proje çok canım. Bizde proje biterse hayat biter. <laughs> Bizde proje çok.
Peki, çok
Yap- yapacağımız şeyler çok fazla var.
birlikte daha güçlü olacağız. Buna inanıyoruz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim. Başarılar. Kolay gelsin. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Tekrar merhabalar, röportajlarımız devam ediyor. Genç bir arkadaşımız var ve bu arkadaşımız bizim kampanyamızın tanıtım filmi, filminde rol alan bir arkadaşımız. Tabii genç birey olarak onun fikirlerini de almak istiyoruz. Seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Nehir Akkoç. Ee, bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Ee, tüm gençler adına ben de bağımlılığa dur demek istiyorum. Çünkü maalesef e, günümüzde bağımlılık meselesi e, gençleri çok olumsuz etkiliyor. Ee, ben de buna destek olmak için buradayım ve çok mutluyum. Ee, bu projede yer aldığım için çok mutluyum. <laughs>
Şimdi çağımızın e, belası diyelim, en büyük bağımlılık sosyal medya şu aralar. Senin sosyal medya ile aran nasıl?
Ben de sosyal medya bağımlısıyım biraz. Ama tabii ki de bunu biraz aza indirmeye çalışıyorum. Çünkü e, o da bizi olumsuz etkiliyor. Aslında o da bir bağımlılık. E, çok fazla zaman geçiriyoruz.
Bizim irtibatımızı da kesiyor, ilişkimizi de e, bitiriyor.
Evet, ben ben mesela oraya bakıyorum mesela şu anda.
Evet, evet, evet. Ama bak sohbet ediyoruz, bana ve gözlerime bakman gerekirken oraya bakıyorsun değil mi?
Yani çok haklısınız, evet. Resmen bağımlılık işte.
Evet.
Bende de var, doğru. <laughs>
Evet. Peki bir şey yapıyor musun? Bir çaban var mı bundan kurtulabilmek ya da bir nebze olsun ailene vakit ayırabilmek, arkadaşlarına vakit ayırabilmek için yaptığın bir şeyler var mı?
E, tabii çeşitli aktiviteler yapıyorum. Mesela en önemlisi tiyatro yapıyorum. Yani tiyatro gösterilerinde yer alıyorum. Ee, onun dışında zaten günlük hayatımda çalışıyorum. Ve e, şu telefondan biraz uzak durmaya çalışıyorum ama yapabildiğim kadar. <laughs> Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim.
Katkılarından dolayı çok sağ ol.
İyi günler, görüşmek üzere. Sevgiler.
Sanıyorum bu gecenin amacı çok çok önemli. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, öncelikle ben e, kendimi tanıtmak istiyorum.
E, Geleceğim Ol Derneği'nin e, yönetim kurulu üyesiyiz. E, tabiatıyla bu proje çok önemli ve ulvi bir e, proje. E, Sinem Hanım'ın bizzat kendisinin Geleceğim Ol Derneği'ne e, gelip e, bizlere bu projeyi sunduğunda e, son derece biz e, ve şahsım olarak yönetim kurulu olarak çok mutlu olduk. Bu arada Geleceğim Ol Derneği olarak e, biz bu projenin içerisinde yer aldık ve bu e, yer almamızdan dolayı müthiş bir e, onur ve gurur duyduk. Bu e, projede emeği geçen tüm e, arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Bu e, uyuşturucu bağımlılığı konusu bilindiği üzere ta ilkokula kadar inmiş bir e, konu maalesef. E, ve şu anda e, gerek devlet gerek de yani e, S T K'lar maalesef bu konuda duyarsız kalmışlardır. Bu e, duyarsız kalmalarından dolayı e, Sinem Hanım'ın e, bu konuda e, müteşebbis olması ve bu konuyu bizlere getirmesi bizleri çok mutlu etmiştir. Bu gecenin e, büyük e, emeği geçen tüm arkadaşlara ve yönetime sonsuz teşekkürlerimizi sunarım. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Çok sağ olun. Röportajlarımız devam ediyor. Konuklarımızdan Çiler Hanım'la birlikteyiz. Çiler Hanım hoş geldiniz, şeref verdiniz öncelikle gecemize.
Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ediyoruz asıl buraya da geldiğiniz ve böyle güzel bir etkinlik yaptığınız için. Her zaman böyle güzel etkinlikleri görmek istiyoruz.
Peki sizin düşünceniz nedir? Geniş bir yelpazede ele aldık bu etkinliğimizde, bu kampanyamızda e, bağımlılık olayını. E, sizin görüşünüz ve çözüm önerileriniz ne olabilir?
Ee, yani her şey öncelikle beyinde bitiyor tabii ki. Ee, yani insanın kendi beynini yönetmesiyle bu bağımlılıktan bir nebze kurtulabiliyor belki insanlar. Tabii bağımlılık her türlü olabiliyor. Bu e, maddi de olabiliyor, manevi de olabiliyor. İnsana da bağımlı olabiliyor insan, bir maddeye de bağımlı olabiliyor.
Gündemimizde sosyal medya bağımlılığı var zaten.
Sosyal medya özellikle gençlerin, hatta evet. Yani bizlerin yaşındaki insanların bile hani sosyal medya böyle ellerinden telefon düşmediği oluyor ne yazık ki. İletişim de kopuyor tabii haliyle bu noktada. Yani e, en azından bir farkındalık yaratmanız bu bağımlılık konusunda çok güzel bir şey ve umarım böyle en kısa sürede daha da böyle Türkiye çapında e, sesinizi, sesimizi duyurabiliriz diye düşünüyorum.
Zaten Çiler Hanım, amacımız o, hem Türkiye çapına yayılsın hem de insanların daha çok böyle e, dikkatini çekmek ve ciddi anlamda çözümler bulabilmek. Yoksa geleceğimiz, gençlerimiz anlamında baktığımızda pek e, hoş gözükmüyor.
Yani beyinler artık şu an süngerleşmiş durumda ne yazık ki. Hani e, kötü bir nesil, kötü bir gelecek olması için sünger, eğitimsiz bir toplum, bireyler, gençlik yetiştirilmesi belki hedefleniyor. İşte biz de bunları böyle Ne kadar kaldırabilirsek, yani denize bir tane deniz yıldızı bile atsak bizim için kâr kârdır diye düşünüyorum ben. Bugün ben geldim, yarın bir başka etkinliğe on arkadaşımı da getiririm. Böyle böyle çoğalacağız hepimiz.
İnşallah bizim için burada olmanız, bize katkı vermeniz, destek vermeniz çok önemli. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.